İşlediği Cinayetleri Kitap Haline Getirerek Yakayı Ele Veren Polonyalı yazar Krystian Bala. Krystian Bala'nın bunu nasıl planladığını ortaya koymak için 2000 yılına gidiyoruz. Eşinin kendisini Darius adlı bir adamla aldattığını öğrenen Bala, eşine itiraf etmesi için baskı yapsa da eşi bunu kesinlikle reddetmişti. Olay ortaya çıktığında Krystian Bala'nın Darius'u aradığı ortaya çıkmıştı. Darius'u çalıştığı yerde takip edip kaçıran Bala onu bir depoya kapatarak tam 4 gün boyunca işkence yaptı. Kurbanına 4 gün boyunca su ve yiyecek vermeyen Bala, açlıktan ve kan kaybından ölmek üzere olan Darius'u elleri ve ayakları bağlı bir şekilde civardaki göle attı. Polisler cesedi bulduğunda tüm araştırmalara rağmen bir sonuca varamadı ve olay tüm medyada yoğun bir ilgi gördü. Olay öyle bir hal almıştı ki kimse çözüleceğine inanmıyordu. Hatta Krystian Bala o zamanlar bir televizyon programını arayarak katili asla bulamayacaklarını söylemişti. Yıl 2003 olduğunda Krystian Bala gerçekleştirdiği cinayeti bir kitap haline getirdi. Kitabın adını cinnet anlamına gelen Amok koyan Bala, cinayete dair tüm gelişmeleri ve en ince ayrıntıları dahi yazmıştı. 2007 yılında bazı dedektifler bu kitabın 2000 yılındaki cinayete dair inanılmaz detaylar barındırdığını fark etmişti. Bunun üzerine 2000 yılındaki cinayet davası tekrardan açıldı ve Bala dedektifler tarafından yakın takibe alındı. Evine baskın yapılarak tutuklanan Bala'nın evi incelendiğinde ise başka cinayetler de planladığı ortaya çıktı. Krystian Bala çıktığı duruşmada tüm suçlamaları reddetti. Ancak Bala'nın öldürdüğü Darius'un 2000 yılında Bala'nın eşiyle ilişkisi olduğuna dair kanıtlar ortaya çıkınca Krystian 2008 yılında hapse atıldı. 25 yıl hapis cezası alan Bala'nın kitabı ise hem Polonya hem de dünyada en çok okunan polisiye roman haline geldi. Yazmasaydı daha neler yapacaktı kim bilir.